Şehir. Kilis 2023 yılında 115 bin nüfusa göre kurgulanmış. Altyapısını, üst yapısını tamamlamaya uğraşırken hepinizin yaşadığı olay bir anda sırt bölgemin tamamı Suriye bölgesi bizim. Suriye bölgesinde savaş patlak veriyor ve 3-5 ay içerisinde 1 milyona yakın insan Kilis'e giriyor. Kilis'in bütün caddeleri, sokakları, cami avluları, parkları tabir caizse insan seliyle kaplanıyor. Burada insanlar bir iki gün kalıp Anadolu işlerine, oradan da işte Avrupa'ya bir kısmı gidiyor. Şu anda nüfusumuz 97 bin, 138 bin Suriyeli var bizde 6 yıldan beri. Bizde bir laf var, Halep orada değilse arşın burada. Yani bunun çok basit ispatı, caddeye çıkın, 5 kişiye sorun belediye nerede diye ve valilik nerede diye. Üçü size cevap veremez çünkü Arapça konuşur. Arapça anlayanınız varsa çok daha rahat yol tarifi alabilirsiniz. Kilis'te %60'ı Suriyeli, %40'ı yerli halk. Ve Rabbime hamdolsun şu ana kadar Kilis'te çok ciddi bir asayiş olayı meydana gelmedi. Sabah kahvaltıydı herhalde, yanılmıyorsam 10 gibiydi. Güm diye bir ses geldi. Bütün Kilis sallandı. Ne oluyoruz falan demeden dışarı çıktık. Dediler ki füze atılmış. Biz o zaman Katyuşa'yı orada duyduk. Katyuşa füzesi düştü dediler. Bir okulumuza düştü. Hemen apar topar gittik oraya. Tabi ondan sonra rutin aralıklarla 6 ay boyunca bize füze atıldı. DAEŞ bölgesinden 97 tane bize füze atıldı. Ve Kilis merkeze. Yani hedef tam Kilis merkez alınıyor. Kilis merkeze nereye denk gelirse oraya atılıyor. Kimin kafasına ne zaman ne şekilde düşeceği belli olmayan bir atmosferde yaşıyoruz. Neyse, Fırat Kalkanı operasyonu iyi bir noktaya doğru gitti. Tam rahat edeceğiz derken şimdi göstereceğiz size meşhur Bursaya Dağı. Biz Parsa Dağı diye biliyorduk o zamana kadar. Kilis'e 5-6 kilometre. Yani oradan iyi bir kanat tüfekle Kilis'teki adam vurabilirsiniz. Müthiş bir yığınak yapılmaya başlandı. Biz bu defa başladık. Biz burayı ne zaman vuracağız? Çünkü vurmadan rahat etme şansımız yok. Yaşamışız o işi. Bunlar biz vurmadan, bunu özellikle bilmenizi istiyorum. Bizim sınır köylerimizin tamamına taciz ateşi yapıldı.
Zeytin Dalı Hareketi başlamadan. Ondan sonra Zeytin Dalı Hareketimiz başladı. Bu defa bir çevreler bu hareket sınırlı kalsın ve sivillere dokunulmasın dendi. Eyvallah. Bunu kabul ediyoruz. Ama orada siviller dediklerinin tamamının elinde keleş vardı. O bölgeden bizim üzerimize yine füze atılmaya başlandı. 34 tane füze atıldı. Füze bizim yatak odamıza düştü. Bizim oturma odamıza düştü. Bizim caddemize düştü. Bizim yemek yediğimiz lokantamıza düştü ve ibadet ettiğimiz camiye düştü.
Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu. Aynı zamanda Yerel Sen, Yerel Yönetimler Kamu İşverileri Sendikası Genel Başkanıyım ben. Başkanım, öncelikle misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz bugün 6'sı büyükşehir olmak üzere 30 ilde 90 kurumun üye olduğu Yerel Yönetimler Sendikası olarak sendikayı temsilen aranızdayız. Biz bugün buraya Kilisli kardeşlerimize yalnız olmadıklarını, onlarla beraber olduklarımızın mesajını vermek üzere geldik. Sizlerin yaşadıkları zorlukları yakinen biliyor ve takip ediyoruz. Gerçekten çok güç şartlar altında hizmet veriyor ve hayatınızı sürdürüyorsunuz. Biz de bu anlamda bir nebze sizin hayatınızı kolaylaştıracak, size manevi ve maddi olarak katkı sağlayacak bir çaba içerisinde olmak amacıyla buradayız. İnşallah temennimiz sizin de ifade ettiğiniz gibi yanı başımızdaki bu kanlı savaşın bir an önce sona ermesi, oradaki insanlarımızın da kendi hayatlarıyla normale dönmeleri ve bizim de kendi ülkemizde, kendi şehirlerimizde, kendi işimize, kendi normal hayatımıza dönmemizdir. Allah'tan temennimiz budur. İnşallah umuyoruz ki bu savaş da kısa sürede biter ve insanlar da bu çektikleri sıkıntılardan kurtulurlar diyorum.
Başkanım, başkanım.
Tamam mı? Kim var burada gelen?
Başkan buradayız.
İhsan Bey, gel sen kendini ver. Yok yok, sen gel.
Başkanım, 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 başkanım.